Merhaba sevgili çocuklar, Nöbetçi Öğretmen'e hoş geldiniz. Bakalım on dakikalık teneffüs süremizde bugün neler öğreneceğiz? Süremi başlattım. Varlığın özelliğini belirten kelimeler, sıfatlar, diğer adıyla ön adlar. İsmi niteleyen, yani çeşitli özelliklerini söyleyen veya ismi farklı açılardan belirten sözcüklere sıfat, ön ad denir. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. İsmi niteleyen, yani çeşitli özelliklerini söyleyen veya ismi farklı açılardan belirten sözcüklere sıfat denirmiş. Bunlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Sıfatlar isimden önce gelirse sıfat özelliği taşır. Evet, bakın bunu hiç unutmamamız gerekiyor. Sıfatlar isimden önce gelmeli. Yoksa sıfat olmaz. Seni de bir yerden hatırlıyorum bu arada. Sıfatları ikiye ayırdık. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Niteleme sıfatlarını önceki sınıflarımızdan gayet iyi biliyorduk. Varlıkları renk, biçim, durum bakımından niteler. Belirtme sıfatlarına bugün daha çok zaman ayıracağız. Varlıkları işaret, sayı, belgisizlik ve soru yönünden belirten sözcüklerdir belirtme sıfatları. Bakalım önce niteleme sıfatlarından başlayalım. Niteleme sıfatları nasıl sorusuna verilen yanıtlama, e, verilen yanıtlardır niteleme sıfatları. Renk, biçim, durum yönünden niteler demiştik. Evet, belirtme sıfatlarına gelelim. Belirtme sıfatlarını dört ayırdık. İşaret sıfatları, sayı sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatları. İşaret sıfatları hangi sorusuna cevap verir. Hangi araba, hangi okul, hangi kitap gibi. Bu, şu, o, öteki, beriki vereceğimiz sıfat örnekleri. Sayı sıfatlarına bakalım. Sayı sıfatlarını bu arada üçe ayıracağız arkadaşlar. İsimleri adet, adet, sıra, paylaştırma, üleştirme de diyoruz biz buna, yönünden belirtir. Adete kaç sorusunu soracağız. Kaç elma? Ka-, e, sıraya kaçıncı sorusunu soracağız. Kaçıncı sıra, kaçıncı araba? Paylaştırma, üleştirmeye de kaçar.
Kaçar elma, kaçar çikolata gibi sorular e, verilen cevaplardır. Belgisiz sıfatlar ismi belli belirsiz belirten sıfatlardır bunlar. Birçok, biraz, az, bazı, kimi, her, bir takım, birkaç, yani tam olarak e, sayısını belirtmez. Kim, ne olduğunu belirtmez. Adı üstünde belgisiz sıfat. Soru sıfatları hangi, kaç, nasıl, kaçıncı soruları da soru sıfatlarıdır. Birazdan örneklerle daha iyi anlayacağız. Niteleme sıfatlarına örnek verelim önce. Niteleme sıfatları nasıl sorusuna verilen cevaplardı. Ee, yeşil montu beğendim. Nasıl montu? Yeşil montu. Renk yönünden nitelemiş. Çiçekli perde aldım. Nasıl perde? Çiçekli perde. Biçim yönünden nitelemiş. Bayat ekmekleri değerlendirelim. Nasıl ekmekleri? Bayat ekmekleri. Bu da durum yönünden nitelemiş. Niteleme sıfatları bu kadar. Ee, asıl işleyeceğimiz, üzerine duracağımız belirtme sıfatlarıydı. Belirtme sıfatlarının birincisi işaret sıfatıydı. Bu şu öteki bir iki demiştik, hatırlayacaksınız. Buradan bulalım. Bu araba çok hızlı. Bakıyorum, araba burada isim. Hemen yazayım. İsim. Hangi araba? Bakın hangi sorusunu sordum değil mi? Şuraya bir yazayım. Hangi araba? Bu araba. İşaret sıfatı. Şöyle kısaltılmış yazayım. İşaret sıfatı. Öteki karpuzu al. Burada karpuz isim. Hangi karpuz? Öteki karpuz. İşaret ediyor çünkü. Öteki işaret sıfatı. Şu ev bizimki. Hangi ev? Ev isim. Şu ev işaret ediyor. İşaret sıfatı. İşaret sıfatı bu kadar arkadaşlar. İki, sayı sıfatları. Belirtme sıfatlarından sayı sıfatlarına bakalım. Sayı sıfatlarını biz üçe ayırdık. Sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı. Örneklerine bakalım. İki ekmek aldım. Ekmek İsim. Kaç ekmek? İki ekmek. Bakın sayısını veriyor. Sayı sıfatı, buna kısaltılmış yazalım. Evet. Kaç? Hemen sorusunu yazalım. Sınıfta yirmi öğrenci var. Öğrenci isim. Kaç öğrenci? yirmi. Sayı sıfatı. Sıra sayı sıfatına gelelim. Üçüncü sırada oturuyorum. Kaçıncı sıra yazalım. Kaçıncı? Üçüncü sıra. Sıra isim. Üçüncü sıra sayı sıfatı. Yarışmada birinci sırayı kaptı. Sıra isim. Kaçıncı sırayı? Birinci sırayı. Sıra sayı sıfatı. Üleştirme sayı sıfatı. Çocuklara ikişer elma düştü. İkişer kaçar? Hemen sorumuzu yazalım. Kaçar elma? Sorularımızı unutmayalım. Elma isim. Kaçar elma? İkişer. Üleştirme sayı sıfatı. Yarımşar ekmek bize yetti. Ekmek isim. Yarımşar. Üleştirme sayı sıfatı. Bunda geçtik sayı sıfatlarımız, belgisiz sıfatlar. Yine belirtme sıfatlarımızdan üçüncü sırada belgisiz sıfat var. Ee, söylemiştim. E, ismi belli belirsiz belirten sıfatlar bunlar. Biraz meyve al. Meyve ad. Demin hep isim isim yazdım. Şimdi ad yazayım. Biraz meyve. Bilmiyorum ne kadar yani. Miktar belli değil. Biraz. Belgisiz sıfat. Kimi çocuklar gelmedi. Çocuklar ad. Kimi çocuklar kim olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Belgisiz sıfat. Gelelim soru sıfatlarına. Hangi çanta senin? Hangi çanta? Bakın mutlaka ad, hemen adımızı buluyoruz ya da ismimizi. Hangi çanta? Soru sıfatı. Değil mi? Soru sıfatı. Kaç kitap? Kitap ad. Kaç kitap? Soru sıfatı. Nasıl salıncakta sallandın? Salıncak ad. Nasıl salıncak? Elbette soru sıfatı. Biz nasılı niteleme sıfatında da kullanıyorduk ama nasıl salıncak soru sıfatına girer arkadaşlar. Evet, <laughs> son saniyelerde bitirdim. dokuz dakika on altı saniyede sizlere Sıfatları, ön adları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.